Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Asaf'la beraber Süper Ayı oynuyoruz değil mi Asaf? Değil mi Asaf?
Evet, evet.
Evet, bu ninja olan, altın ninja olan Asaf bu arada. Hem de bir şey söyleyeceğim. Beta sürümünü indirirseniz arkadaşlarınızla beraber oynay oynay oynayabilirsiniz. Bu arada haberiniz olsun. Evet Asaf. Hadi gel şimdi nereye gidelim sence?
Kaçmak bakat oynayalım mı?
Taş kağıt makas. Bak olabilir. Şimdi ben karakterim ama kendi özel vücut yaptığım karakter bu arkadaşlar. Siz yapabilirsiniz. Asaf hadi gel taş kağıt makas oyna. Karakteri değiştirme.
Ama ben... Aa, burada bir şey yaptı.
Hop. Kutup ayısı.
Oy.
Sen bunu aldın ama.
Tane.
Bakalım ne çıkıyor? Bir daha ne çıktı? Bak bak bu son kez. Not müziği. Hadi gel.
Oy.
Çık hadi gel başlayalım.
Hadi ayı.
Çık yürü.
O ben de bu aldım. Ben de bunu aldım.
Bak çıkalım hadi. Çık hadi artık.
Abla ben ben bunu seçeceğim.
Hadi artık başlayalım. Ben çok sıkıldım ya. Adamı benim bir fikrim var.
Dur vurma vurma.
Ama hadi ya çok sıkıcı.
Dur.
Tip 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 tip. Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı da unutmayın. Yorumlara ve bildirmeyi de unutmayın arkadaşlar. Yani o kadar için uğraşıyoruz.
Kırmızı almıştım. Aa kırmızı.
Arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim.
Bak parmakçı aldım.
Anladım da arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Bir beş abone yapmışsınız.
Bitti.
Bayağı üzüldüm. Arkadaşlar bari bir bari on bin on bin abone ulaşalım ya.
on bir on bir hadi.
Bari yüz abone ulaşalım bari ilkten. Ya da elli. Hadi gel taş kağıt makas oynayalım demiştim. Maç oynayalım mı?
Evet iyi.
Hadi gel girelim.
Ama ama bir sürü insan lazım.
Neyse Asaf hadi gel başlayalım.
Ama onları yarın bekliyorum.
Arkadaşlar bu videonun devamı gelsin istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın.
Da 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 da.
Asaf çık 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 kıyafetimizi değiştirmedik, unuttun mu?
Hayır hayır. Ben kırmızıyı, hayır benim kırmızım. Ben kırmızı seçtim.
Ha bak Asaf ben maviyim. Hadi gel başlayalım. Bak benim kostümüm böyle çok garip. Hadi gel başlayalım mı? Gel. Hayır Asaf bak ben ma ma mavi burada, sen kırmızısın. Hadi gel arkadaşlar. Başlayalım ve bak ben dürüst yaptığımda başlıyoruz. Başla! Bir tek top oldu ama Asaf bunu bunu
Ama, ama size gelme artık böyle oynamıyorum ya.
neden ya? Bak gol atacağım. Messi golü, Messi golü olmadı. Arkadaşlar Messi golü olmadı.
Oldu. Bu şey şey Robert Robert'e gidelim mi? Oradan zıplayalım böyle. Böyle. Olur.
Asaf bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten Robert hadi alsın ölsün ya, alsın ölsün ya.
Az taş kağıt makas oynayalım demiş. Hadi gel oynayalım.
Dur be.
Asaf bak buradan alıyorsun bak. Burada sende taş kağıt makas eşyaları var mı ama?
Gördün mü bak? Burada Asaf bu. Asaf bu kağıt. Bu da makas, bu da taş, tamam mı? Gel başlayalım.
Dur ben Rabatine gideceğim. Hop hop. Gidemedim ya.
Evet.
Ama gidecektim.
Evet. Evet.
Ben gidemedim ben.
Evet.
Ne?
Evet. Evet. Ay olmadı olmadı olmadı. Çok kötü oldu. Ve bir daha evet. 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 Ve giremedim ya. Asaf olmuyormuş bu galiba. Olmuyor olmuyor. Hadi gel çıkalım.
Ha bu da onu yasaklamışlar.
Evet yasaklamışlar. Evet evet bence de. Hadi gel Asaf taş kağıt makas oynayalım artık.
Onlar yalan. Onlar yalan değil mi?
Evet hadi Asaf gel artık taş kağıt makas oynayalım da. Hemen ben şu şiliskopu kapatayım.
Ben bu bir e, hadi hadi çalış çalış. Dur beni.
Asaf!
Olmadı hayır.
Wow! Hadi gel taş kağıt makas oynayalım. Taş kağıt makas. Böyle seçiyor.
Baban yok ki. Hani?
Ay var bak. Ha evet yokmuş ya, üzgünüm. Hadi gel. Başka bir şey yapacağız. Ay yumurta oyunu. Hani yumurtalar koyuyorduk ya.
Hayır oyun oynamayın ya.
Bak mavi yumurta.
Ne?
Ya bir şey dönüşme. Asaf biz baş...
Hayır bebek alacaktım.
Asaf biz, biz buraya gidelim mi?
Bak yumurta yemiştim.
Asaf biz buraya gidelim mi?
Ben bebek alacağım. Ben bebek Evet.
Buraya gidelim mi? Hadi gel gir.
Evet bak büyüyeceğim. Dur dur dur.
Ve
Aa bir çıkalım.
giriyoruz arkadaşlar ve
Bir tane arkadaş lazım.
ve başlayamadık. Reklam girdi maalesef.
Ben de ben de yerde.
Neyse. Arkadaşlar Asaf da az sonra geliyor. Ve arkadaşlar Asaf da az sonra geldi. Evet. Şu an koca ev oynuyoruz. Burada tam bir değişik kitaplar değişmiş sadece. Asaf sen oradan mı gidiyorsun Noob gibi? Asaf ben şimdi ışınlanacağım. Asaf ben, ben şimdi ışınlanacağım. Bak bakma. Bak ben şimdi ışınlanıyorum bak. Ben oradaydım ama artık ben Asaf bak şimdi ben ışınlanayım mı şimdi? Sen beni görünce var diyecek. Ama sen çıktın mı?
Ay ben aa ben ışınlanma gittim.
Ee, Asaf ben buradayım.
Işın, ışınlana gittim.
Işınlana ışınlana mı?
İki elinde kilit var. Önünde
Asaf onu biz kurtardık, kurtarma reklam girer. Neyse Asaf. Ah, hadi.
Aa, Kutay bir yakaladılar. Kimse kurtarsın.
Asaf birazcık kenara çekilsene kenara.
Sen orada kalmak istiyorsun.
Ya hayır hayır. Bir bardak ay, ayı içelim değil mi?
Evet. Ay bir içeri
Hadi gel ya. Aa, oyun var PlayStation. Zamanı. Hadi gel ara oyunu. Bak ölürsen sen de.
İçinde oyuncak var bak. İçinde oyuncak var.
Asaf bak başlıyorum.
İçinde oyuncak var bak.
Gidiyorum ve kaybettim. Sıra sende. Hadi Asaf gel.
Allah ben onu ben ben. Geronimo! Arkadaşlar işte
C Ceren'im ama. Arkadaşlar bu sözü.
Geronimo. Bak Geronimo Minecraft'ta olan.
Ay dur dur dur. Arkadaşlar bu sözü Emirhan C T N'den çaldı. Ya Asaf daha bildiğiniz üzere küçük beş yaşında.
Şimdi ben geleceğim.
Maalesef çalmış olması O daha küçük ya.
Wow! Geldim.
Oo! Sıra sende hadi. Hadi. Hem de küçük olarak ayarlar. Evet hadi yap bakalım.
Tit. Yeah.
Aha geçiyor. Aha öldü, sıra bende, çekil. Ana. Yapıyorum. Tip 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 tip.
Kutay gel ya.
Aa, sen nereye gidiyorsun? Beni bekle. Şaka. Bekle beni. Dur. Oh, Asaf uçtu da. Arkadaşlar yeni mekanizmalar, yeni değişmeler gelmiş. Bombayı tap Asaf'ın kafasının üstünde.
Allah.
Yumurta gibi ezildim ya. Aa Asaf bakın. Oradan kayıyor. Ama sen düzgün sürmeyi uçuyorum ben.
Ama ya.
Ve bam diye buraya geldim. Uçakla ben Asaf'ın yanına ineceğim şimdi.
Hayır, ben de ben de bilmedim.
Merhaba Asaf.
Ben bilmedim ben.
Hop.
Hayır.
İndim. Neyse Asaf. Uçak sürmeye bak, şurada bir ayıcık var.
Önce sen bir
A- arkadaşlarımıza gösterelim. Arkadaşlar bu ayıcık normalde sürümü olmadan önce yoktu.
yukarı, yukarı.
Beta sürümde Beta sürümünde arkadaşlar böyle bir şey yoktu. Ama yeni eklendi. Dur bir dakika. Arkadaşlar şuna bakın.
Hayır.
Oha, burada bir şey var. Şuna bak, kağıt ya. Oğlum çok dikkatli. Burada bir onun oyuncak ayıcı var. Garip bir gizem buldum arkadaşlar. Ben çok değişik. Bakın bu bir şeye benziyor arkadaşlar.
Ne?
Bu, bu, bu bir film karakteri ama adını bilmiyorum.
Adı ne? Göstereyim, adı korkunç.
Hayır o değil. Adı bir film ama çizgi filmler o. Hem de böyle böyle hayır Asaf bir tane dur.
Ha o onu.
Bak söyleyeyim mi?
Ya ben ay.
O değil. Bak bir kıvırcık bilim adamı var ya, işte öyle bir film, çizgi film vardı.
Aa, arkamda kağıt varmış.
Evet de bakın bu ördek bir kere çıktı sabun da bakın. Bu sabun kayıyor. Ve bununla kaykay yapabiliyoruz. Bakın bu ördeğin üstüne çıkıp bekleyebiliriz ama birazcık uzun beklememiz lazım ve dikkatlice yapmamız lazım. Çünkü böyle bazen bozulabiliyor. Asaf da aşağıda. Tabii bu ördeğin kafasından zıplayabiliyor muyuz? Bu arada evet zıplayabiliyoruz. Bu arada ördeğin kafasında zıplamak için beş gereken alet. Üçüncüsü popo dans yapmak.
Arkadaşlar.
İki bakın arkadaşlar. Tam buradan atlıyor. Hadi çık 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 çık. Ne yaptın? Kanalizasyona girdin.
Sen de gir.
Ben bu sefer başkasına gireceğim. Bak sen bek.
Ama ama sen hapse orada.
Sen, sen, sen orada bekle. Tamam mı? Sen hapse kaldın.
Ama hapse de olarsa.
Hop bum ve ben buradan da geçiyorum arkadaşlar. Cerenimo. Alın.
Hapse de.
Açayım mı?
Açma açma, bomba patlar.
Açtım. Hadi gel.
Bakın.
Şimdi orası kapandı.
Hadi gel ninja kaplumbağalara gidelim mi şuradaki?
Bak burada.
Evet şurada evet. Arkadaşlar bu, bu o kadar da gizemli değil. Çünkü artık bunlar eski, herkes biliyor. Ama size de bir göstereyim dedim. Ve o bak burada ninja kaplumbağalar var ama hepsini Asaf öldürdü. Ninja gibi.
Bak şey girdi bir tanesi.
Bir tanesi buraya gelip çıkıyor. Ve arkadaşlar ben burada pizza yiyorum. Bakın. Ninja kaplumbağa filmleri ve ninja kaplumbağa var ya. Pizza. Bunun çizgi filmi var. Böyle bunların en sevdiği şey pizza zaten. Pizza seviyorum. Pizza neden bayılıyor? Kaplumbağalar gerçekten pizzayı çok mu seviyor? Ya ileride bak boğulacağım boğulacağım. Bak arkadaşlar Asaf boğuluyordu ha. Az daha boğuluyor. A- aldın mı?
Ha bu da gelsene.
Ne var? Neden geleyim? E timsah gitmeyelim ya. Hayır timsah gitmeyelim.
Hadi bize ağzını acıyor, acıyor.
Acımıyor. Başka bir sorun var. Bir, bir hoppala. Olmadı. Hoppala. Hop. Hayır.
Boy.
Hop. Hop. Hop.
Boy.
Sen orada. Hayır. Bekle.
Boy.
Bana, bana bekle. Bekle orada Asaf. Merak etme.
Boy.
Gelin. Hayır hayır hayır.
Boy.
Boy. Boy. Sen yanlış yapıyorsun. Boy. Boy. Ve bu da boing. Anahtarı alma. Hayır.
Ay ama altın ayıyı kurtaracağım.
Ana. Kurtaracak mısın gerçekten?
Ay ya düşeceğim.
E bak şuradan çıkabilirsin ya.
Orada delik var. Orada delik var.
Ama or orası orada orada yapıyor. Orada dışkısını dışkı. Orada, orada dışkısını yapıyor. Ay bak aslında o küfürü söyleme, dışkısını yapıyor aslında. O orası dışkıya gidiyor.
Ay acıyor acı acıdı. Dur ben nasıl yapacağım bilmiyorum.
Asaf. Selam. Hadi gel gidelim. Hadi gel gidelim mi buradan? Ne yapıyorsun?
Allah Kutay.
Hayır. Asaf çık. Oha. Çok hızlı yüzme şeklini öğrendim.
Ha Kutay görse kapatsana.
Köpek balığı geliyor baksana.
Sen.
Köpek balığı geliyor. Asaf bak. Köpek balığının şeyi burada bak. Köpek balığının kuyruğu bu. <laughs> Hadi gel gidelim ya. Artık burada Saldırın! Vallahi vallahi arkadaşlar. Saldırın mekanizma! Meka! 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 Meka!
Ben de yine dönüştüm.
Meka! Meka! Uçak mı oldun sen?
Burada bir giden bir uçak var. Lan uçak geliyor, bu ne? Arkadaşlar uçağın da anahtarı var, bu ne? Hangi arkadaşlar? Ana bu Asap'mış. Arkadaşlar buralardan pizza dönemindeyiz. Asap öyle yapma ya. Arkadaşlar sessiz ol diyorum.
Araba sürüyorum.
Arkadaşlar böyle, böyle şeyler seçebiliyorsunuz.
Hamburger demiştim, hamburgeri hala hamburger yam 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 yam.
Asap bak sessiz ol diyorum.
Bak bir şey, bak kime?
Ana kayıpa dönüştük de. Arkadaşlar burada istediğiniz gibi şeylere dönüşebiliyorsunuz. Mesela Asap böyle garip garip ama basınca shift'e buraya bakabiliyoruz. Ve şimdi ben ve bu bum yaptım.
Jet aldım.
Asap ben borudan gidiyorum.
Jet aldım. Hey.
Asap ben borudan gidiyorum. Kendini helal et. Borudan gittim Asap, ben buradan gittim gittim. Anladın mı?
Ne gittim
Asap ben buradan gittim gittim. Gel.
Ne gidiyor? Au.
Ne yapıyorsun?
Bak bu. Allah. Ben burada balık alacağım.
Bum! Aha kafasından zıpladım balığın. Ne kadar. Oha buradan bakınca hiç anlaşılmıyor böyle olduğunu. Bakın camdan bakıyorum, bakın.
Bak burada balık vardı. Bak.
Çizik gibi baksanıza Asaf. Ya boğulacaksın oğlum, çık.
Hayır burada boğulmak şey yok.
Boğuluyorsun bak.
Allah Allah Allah.
Asaf boğul, bu boğulmuyor zannetti. Ama bak hata olmuş o yüzden. Arkadaşlar burada da bu yoktu. Bakın böyle bir gevrek var.
Ama balık nerede? Balıklar nerede?
Kokoreç gibi kokoreç. Arkadaşlar balık yok artık maalesef. Evet. Burada da kendimizi hayvan gibi pişiriyoruz.
Bir de açayım mı? Açayım mı?
A- aç orayı ve kapat, tamam mı bak, tamam mı? Asaf bekle, kapatma. Kapatma.
Bir.
Kapatma, dur dur. Aç aç.
Ay açmayacağım.
Aç bak lütfen, bak lütfen bak.
Hayır hayır beni. Bak bak beni öldürmüştü.
Bak özür dilerim bak aç.
Hayır hayır. Hayır sen bak bak ben uçağa gideceğim tamam mı? Sen uç sen... Ha, hayır bir şey. Tamam tamam açıyorum. Ama ama oradan nasıl gideceğim?
Ben bir şey deneyeceğim <laughs> Asaf da. Hiç şaka yaptım, ben burada kalırım ki.
Ay.
Asaf bak. Burada mor bal var.
Evet o.
Bak. Bunu içmiş.
Evet mor bu mor.
Bunu, bunu ben de içeceğim.
Hayır hayır.
Hadi açsana ya, çok sıkıldım. Asaf açma şu an, açma. Ve aç bence, aç hadi aç.
Ama
Artık Asaf aç hadi aç. Hadi bak abi üzülme. Aç hadi. Ve açıyor musun?
dur ben buradan tutacağım.
Of arkadaşlar şu an arkadaşınız varsa böyle bir şaka yapabilirsiniz parayı da.
Oo, babamı sardı babam.
Hadi gel. Ay bu. Hadi gel.
O kocaman elleri sayılar koyacağım kocaman.
Bak. Oo, dikkatli ol. Aa! Hadi atlarsın oradan, başarırsın. Wow!
Aa!
Öyle diyor. Ben yapayım mı? Bekle. Arkadaşlar.
Ay, değil mi?
Arkadaşlar.
Asaf'ı seviyor musunuz? Bu arada. Sevenler var mı yani? Yani ben ilk başta like abone olmayı istedim. Bakın birazcık sevgi gösterin bize. Asaf bekle. Aç. Abi ben burada kaldım. Açsana bir. Neyse Asaf hadi gel çıkalım ya. Vaha, Allah kafamda zıpladım ve buraya geldim.
Kutay sen kapatsana. Ben burada anahtarı alacağım. Kapatsana. Al, ama açma açma. Bak sen ben o.
O zaman sen burada bir gün geçireceksin.
Hayır hayır hayır. Bak bak bak.
Tamam.
Açma da. Bak ben anahtarı alacağım, tamam mı?
Ne yapacaksın? Bir sürü ama ben sıkıştırdım şurayı.
Anahtar nerede?
Bak al alacağım ben seni. Kolay.
Açma açma.
O zaman sen orada donmak mı istiyorsun? Sen de mi?
Hayır. Tamam.
Seni pişireyim mi?
Hayır. Hayır.
Açıyorum, açıyorum.
Tamam.
Açıyorum. Açıyorum, hazır mısın? Açtım. Ve kapattım. Ona sıkışmadım mı? Ha tamam. Neyse. Canavar var şurada. Hemen şunun üstünden zıplayayım. Merhaba.
Aa!
Ay buraya gelsene. Baksana buraya. Bak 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 ben ölmüyorum.
Hayır ben bu.
Ben çünkü çok proyum. Bir görünsene bana. Ölmüyoruz bak burada. Ama bak buraya basma. Hayır ittirmece.
<laughs> Aa, da, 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 da.
İttirmece oyunu değil mi? Hadi gel ittirmece oyunu oynayalım. Bak ben, ben başla diyeceğim tamam mı?
Evet.
Asaf bak dur tamam bak lütfen başla.
Tamam.
Aa, aa, yan yan evet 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 Asaf lan hayır.
Allah! Allah!
Allah pişiyor musun?
Hocam.
Allah hayır hayır hayır. Ve neyse Asaf bir şey olmaz. Sen gelirsin zaten. Arkadaşlar Asaf maalesef öldü. Çok garip ölüyor baksana. Asaf hareket ediyorsa o, o da hareket ediyor. Yani çok üzücü bir ölüş. Ama Asaf doğduğun an bana bakma bak saygına bak doğa. Eğer ben de ölseydim bak kaybediyorduk arkadaşlar. Yani ama savaş çok eğlenceliydi değil mi? Başlıyorsun son dört, iki ve bir ve uyan hadi gel.
Bir de oynayalım bir daha.
Hayır hayır hayır. Ciddi misin?
Evet.
Değilsin yani.
Şimdi eleman.
Aa, hadi bakalım bakalım. Ama ölü, ölürsen ağlamayacaksın değil mi?
Tamam. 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 Al.
Hadi at, sen başla diyeceğim tamam üç başla. Allah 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 yandın.
Ay.
<laughs> Allah ayağım hayır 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 oh, oh. Allah vuramıyorum vuramıyorum vuramıyorum. Kaybetti. Asaf bak sen sakın değme oraya. Orada kalsın. Dikkatli ol bak ben hareket ediyorum.
Çok bulmalıyım çok.
Ben zaten doğacağım. Arkadaşlar bak sırası öldüm.
<laughs> Bak nasıl öldürdüm. Ben ama canımı alacağım ve de yine oynayacağız, tamam mı?
Tamam, benim canım ama çok olacak maalesef. Öf. Bakalım savaşın galibi kim olacak?
Ama ama ben
Ama ben geliyorum.
oh!
Piş. Piş.
Burada yol yok ya.
Asaf ben geldim.
Yollar nerede can? Ben bunu biliyorum.
Aa bak şurada şurada bak şurada. Bak atla şuradan. Asaf dur bak şurada şurada. Al şunu. Bak içeride de bir tane var. Bak ya bak döndürme dur. Bak şurada da var bak. Gördün mü? Bak atla ve al. Sonra buraya gel tamam mı?
Tamam.
İkimizi de bir sene oldu. Ama bak ortaya atla.
Oradan giderim ben oradan.
Hadi bakalım arkadaş.
Ha oradan gidiyoruz, anladın mı? Or baba baba oraya bir şey yapalım.
Hadi gel hadi gel. Hadi gel. Ben başla diyeceğim tamam mı? Asaf birazcık bekleyelim burada. Of. Neyse arkadaşlar.
Hadi başla.
Başla. Allah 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 Allah.
Allah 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 Allah
Bir saniye yandın. Hayır hayır yandık hemen. Allah Allah Allah.
Allah Allah Allah.
Hayır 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 hayır.
Hayır, Allah oh my god.
Allah. Ben öldüm. Nasıl? Asaf bak sakın lava değme. Ölürüz ve kim?
Aa, ben çok güçlüyüm. Ben onu öldürdüm. Hayır.
Asaf canı doldursana bir daha. Ama bak bu sefer ben kazanırım bu arada.
Hayır ben, ben sen bir kazanamazsın. Ben çok iyiyim.
Bir, bir de oynayalım o zaman tamam mı?
Ama ama canım aldı, tamam mı?
Tamam. Bir süre ama. Evet arkadaşlar.
Oh. Tamam.
Asaf ben gelmişim.
Canım var.
Asaf ben burada bak şuradaki altta da var sonra Asaf ezberledin değil mi?
Canım var.
O, orada.
Çok eğlenceli değil mi?
Asaf başla diyeceğim tamam mı?
Ama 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 ben seni beni itemezsin artık.
Yenemem mi? Tamam. Ben başla diyeceğim hadi.
Adı kaşıyım onu. Tamam.
Hadi gelsene. Of çok sıkıldım. Bekle Asaf ben başlayacağım. Başla.
Allah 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 Allah. Hayır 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 hayır. Hayır.
Ve Asaf sen öleceksin ve öl lan.
Bu bir kurtaracaksan canım ver.
Nasıl kurtaracağım? Asaf ben, ben, ben kurtarayım tamam mı?
Beni al, al, ağlasana. Ağ.
Ağlıyorum da. Ama ağlama tuşunun nerede olduğunu biliyorum da. Asaf ben can, can almam lazım.
Bu ne?
Asaf bu kavanoz açacaksın ha. Ne diyorsun ya sen? Neyse Allah. Ve canını aldım ve bunu da aldım ve sen oradasın. Bak ateşe değme. Orada kal. Bir daha mı yapsak yapalım savaş? Hayır. Artık tamam yeter artık. Kızdık.
Arkadaş Asaf toplansana, bir şey yapacağım. Toplan Asaf, toplan toplan. Asaf yan, yanıma gel ben.
Burada sihirli var.
Oha! Hayır Asaf, ay hayır o mantar mantar. Ay, hani mantarlar kuru kafa değil o. Asaf o mantar mantar kuru kafaya benziyor birazcık.
Ama kedi de benziyor.
Asaf Asaf dur orada kalsana bir, orada kal.
Ya ne olacak ya?
Asaf kalsana.
Ben bunu kıracağım, kıracağım, kıracağım.
Asaf bir burada kalsana. İkimiz yan yana gidelim. Bir şey bir şey söyle bak ben buradayım. Mal. Asaf zaman yan yana geçiyoruz. Evet arkadaşlar videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Sizi bolca öpüyorum. Görüşürüz ve bay bay.